Malum kötü günler geçiriyoruz. Ee, koronavirüs pandemisi dönemindeyiz ve koronavirüs e, ölümcül bir hastalık olması bizim bu hastalık üzerine daha fazla eğilmemizi gerektiriyor. Kronik hastalığı olanlarda koronavirüs salgınının e, daha ölümcül etkileri olduğunu biz e, hastalarımızdan görmekteyiz. E, bazı kişilerde çok daha hafif atlatılabilmekte, bazı kişilerde ise kronik hastalığı olan kişilerde ise koronavirüs salgınının çok daha kötü etkilerini görmekteyiz, yan etkilerini görmekteyiz. Kardiyovasküler hastalıklar da bu hastalıklar içerisinde e, malum bilindiği üzere hala dünyada ölüm nedenleri arasında birinci sırada yer aldığı için en önemli hastalık grubunu oluşturmaktadır. Covid on dokuz özellikle solunum sistemini etkileyen bir hastalık e, grubu e, olduğu için bizim kardiyak hastalarda dediğimiz kalp hastalarında e, benzer semptomlarla hastalar karşımıza gelebilmektedir. Solunum sistemini tuttuğu için bu hastalar, koronavirüs hastaları bize nefes darlığı, öksürük, ateş bu tarz şikayetlerle gelmekte. E, bunlar e, göğüs ağrısı şikayetiyle gelebilmekte. E, bizim kalp hastalarında da benzer şikayetler olabilmektedir. E, e, göğüs ağrısı, nefes darlığı ya da çarpıntısı olan bir hastamızın e, bunun koronavirüse bağlı bir rahatsızlık mı olduğu yoksa kardiyak bir rahatsızlığa mı bağlı olduğunu anlayabilmesi hastamız açısından zor bir şeydir. Biz bunun için hastalarımızı e, kardiyak rahatsızlıkları konusunda ihmal etmemelerini e, tavsiye etmekteyiz. E, en yakın bir sağlık kuruluşuna başvurarak e, özellikle kardiyoloji için e, konuşmak gerekirse çekilebilecek basit bir E K G ve ekokardiyografi, belki ileri aşamalarda bir e, efor testi, belki çok daha ileri bir aşamada koroner anjiyografileri biz bu hastalarımızın tanısını koyabilmekte ve tedavisini erken dönemde başlayabilmekteyiz. İlaçlar konusunda biz bu dönemde en büyük yaşadığımız sıkıntılardan biri şu aslında. Hastalarımız e, tedavilerini koronavirüs pandemisinden dolayı e, ihmal etmekte, hastanelere gelmekte biraz tedirginlik yaşamaktalar. Ancak e, bilinmelidir ki e, koronavirüs evet ciddi tehlikeli bir hastalıktır. Ancak kalp hastalıkları da e, şu anda dünyada ölüm nedenleri arasında ilk sırada yer almaktadır. Bundan dolayı hastalarımızın biz e, bu dönemde gerekli tedbirlerini alarak E, şikayetleri doğrultusunda ilgili branşa başvurmalarını önermekteyiz. Unutulmaması gereken bir nokta e, koronavirüsün kalp kası iltihabı yaparak miyokardit dediğimiz bir tabloyla karşımıza gelmesidir. Ayrıyeten e, miyokardit dediğimiz hastalık kalp, e, koronavirüsün kalp kasını e, tutarak zayıflatması ve beraberinde kalp yetmezliği semptomları yapmasıdır. Bu da beraberinde çarpıntı, nefes darlığı ve göğüs ağrısı yapmaktadır. Sonuç olarak şunu belirtmek isterim ki kardiyovasküler hastalıklar ne yazık ki hala dünyada en sık ölüm nedeni olarak bilinmektedir. Bu dönemde hastalarımızın kronik hastalıklarını ihmal etmemelerini, koronavirüs pandemisi dolayısıyla sıkı tedbirlerini alarak maske, mesafe ve hijyen koşullarımıza dikkat ederek hastaneye gelmekten korkmayarak tedbirlerimizi aldığımız müddetçe e, kronik hastalıklarımız açısından rutin kontrollerimize e, hastalarımızın gelmesini istiyoruz.